Herkese merhaba. Bugün sizlerle yalancı tiramisu yapacağız. Malzemelerim aşağıda açıklamalar kısmında var. Bunu diğer yaş pastalardan ayıran lezzet kremasının yapımının bir tık farklı olması. Denemenizi tavsiye ederim. Misafirleriniz için, normal yemek menüleriniz için tercih edebileceğiniz bir tatlı. Şimdi yapımına geçiyoruz. 2,5 su bardağı sütü tencereme aldım. 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı tepeleme un, 4 yemek kaşığı da toz şekeri tencereme alıyorum. Güzelce karıştırıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Kısık ateşte pişiriyorum ve sürekli karıştırıyorum. Şimdi kremam kaynara çıktı. Bu şekilde 5 dakika boyunca kaynatmaya devam ediyorum. Kaynar kaynamaz kapatmıyorum. Çünkü kaynattığınız süre boyunca kremanızın raf ömrünü uzatmış oluyorsunuz. Kremamı soğumaya alacağım. Soğurken kabuk tutmaması için tenceremin kapak boyutunda streç film kesip üzerine yapıştırıyorum. Bu şekilde kabuklanmayı engelleyebilirsiniz. Kremamla güzelce temas ettiriyorum. Kremam sıcak olsa dahi streç film erimiyor. Sakın korkmayın. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi kremam soğudu. Streç filmimi açıyorum. 300 gram kadar labne peyniri kremamın içerisine ekliyorum. Siz bunu 300 gram değil de 200 gram, 250 gram ekleyebilirsiniz. Ama bu krema ölçüsü için 300 gramı geçmemeye özen gösterin. Bu şekilde mikserle karıştıracağım. Güzelce kremamı pürüzsüz bir hale getirmeye çalışacağım. Şimdi kremamı sıkma torbasına aldım. Güzelce eşit bir şekilde dağıtıyorum. Siz isterseniz normal kaşık yardımıyla da yayabilirsiniz. Zaten kremanın kıvamı akışkan olduğu için bu şekli çok fazla kalmayacak ve dağılacak. Daha sonra üst pandispanyasını da ıslatıp üzerine kapatacağım. Arasına da ben ceviz ekliyorum. Ben cevizi gerçekten çok seviyorum. Arasına çok yakıştırıyorum. Siz eklemeseniz de olur. Tamamen sizin tercihiniz.
Şimdi üzerine de krema ekleyip spatula yardımıyla etrafına güzelce yaymaya çalışıyorum. Kremayı üzerine sürdükten sonra bu şekilde kakaoyu eleyerek tüm üzerini kaplıyoruz. Şimdi ben pastama iz yaptım kesmek için. Şimdi üzerini süsleyeceğim ve pastamı keseceğim. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben çilek ve kalan kremayı üzerine kullandım. Kremayı bu arada buzluğa attım. Çünkü bu şekilde kıvamlı kalmasını istediğim için. Yoksa bu krema çok da kıvamlı değil, dağılabilir. Pastamızı dolapta muhafaza ediyoruz ama kreması ve pandispanyası kurumaya müsait olduğu için üzerini bir kapak yardımıyla kapatmayı ihmal etmeyin. Pastamız hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.